Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Beyhan her ne kadar Savaş'tan Emir ve Gülperi'ye yardım etmesini istemese de Savaş artık annesini dinlemeyecek. Yeni bölümlerde Bekir'i kurtarmak için Emir'le işbirliği yapsa da sonradan tuzağa düşecek. Tabi Baran son anda yetişip Emir ile Savaş'ı kurtarmayı başaracak. Tabi Emir ile Savaş Ekrem'in yaptığı bu ihaneti asla yanına bırakmayacak. Cavidan Hanım ise Gülperi'nin bu kötü günlerinde her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Tabi babasına kavuşması için elinden geleni yapacak. Tabi Emir'in de bu işi başaracağını bilecek. Tabi yeni bölümlerde Gülperi her ne kadar babasını kurtarmaya gitse de mermilerin arasına atlayacak. Tabi Baran Gülperi'ye hiçbir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Gülperi tekrar babası Bekir'e kavuşacak. Masalın ise yeni bölümlerde hayali gerçek olacak. Çünkü Mert olan biteni hepsini Kemal'e anlatacak. Ve Kemal de artık Masal'ın mutlu olması için elinden geleni yapacak. Münevver Hanım ve Mülayim Bey ise evlilik yolunda ilk adımlarını atacaklar. Tabi Narin de en çok buna sevinecek. Kemal ise Narin'in hayalini kurduğu evi satın alıp onu mutlu edebilmek için elinden geleni yapacak. Tabi Narin bu sürprizi aldıktan sonra çok mutlu olacak. Ve yeni bölümlerde Cavidan Hanım ve Bekir Bey Emir ile Gülperi'yi evlendirmek için elinden geleni yapacak. Çünkü Bekir kızı Gülperi'nin Emir'le ne kadar mutlu olduğunu gördü. Ve yeni bölümlerde Gülperi ile Emir'in evlenmesi için elinden geleni yapacak. Savaş ise artık intikamından vazgeçip Gülperi ve Emir'in mutlu olması için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.